Cömertlik için kılavuz ilkeler. Tanrı'nın isteğine uygun yaşamak için maddi kaynaklarımızı kullanma ve paylaşma konusunda kutsal kitaptaki ilkeleri izlemeliyiz. Burada bize yardımcı olacak harika bir kılavuz listesi görüyoruz. Önce bunun özel bir durum olduğunu anlamamız gerekiyor. Bu özel bir projeydi ama bu özel projenin doğasında Pavlus'un Yeruşalim'de acı çeken Hristiyanlar için para toplaması vardı. İçinde bulunduğumuz durum ne olursa olsun bizim için kılavuz ilkeler vardır. Ben de bu ilkeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. 1. Tanrı bizden bir iman adımı atmamızı ve gelecekteki gelirimize göre bağışta bulunmamızı sağlayacağına güvenmemizi istiyor. Ve Pavlus bunu açıkça ifade ediyor. 2. Korintliler 9. ayet 5'te şöyle diyor. Bu nedenle önce yanınıza gelmeleri ve cömertçe vermeyi vaat ettiğiniz armağanları hazırlamaları için kardeşlere ricada bulunmayı gerekli gördüm. Bu sözü verdiklerinde paraları yoktu. Bir inanç adımı atıyorlardı. Biz buna inanç vaadi diyoruz. İmanla adım attığımız ve şöyle dediğimiz geleceğin olasılığına dayanır. Eğer Tanrı sağlarsa ben de bunu yapacağım. Ve burada Korintlilerle ilişkili olan da tam olarak buydu. Bunu takip etmekte başarısız oldular. Bu bir kriz değildi. Sadece sözlerini yerine getiremediler. Ama bir inanç sözü verdiğinizde Tanrı krizleri anlar. İnsanların işlerini kaybetmelerini ve verdikleri sözü yerine getirmemelerini anlar. Tanrı bunun için sizi terbiye etmeyecektir. Bu bir inanç vaadiyle çelişkili değildir. Bir kriz olduğunda sözümüzden dönmeyiz. Yani asıl mesele şudur. Gelecek için Tanrı'ya güvenmemiz gerekir. Tanrı'nın yardımı ve gücüyle yapabileceğimizi umduğumuz şey de budur. Ve bu hayatınızdaki çok ama çok önemli bir ilkedir. İkinci kılavuz. Tanrı bağışlarımızı olumlu bir tutumla yapmamızı sağlayacak şekilde planlamamızı ister. İşte bu yüzden şöyle dedi. Kardeşleri göndereceğim. Geliyorum. Size yazıyorum. Titus size hazırlamak için geliyor. Ve sonra şöyle der. Armağanınız cimrilik değil, cömertlik örneği olarak hazır olsun. Ve bu arada bu çok güçlü bir sözcüktür. Pavlus'un zorunluluktan bahsettiği başka bir yer daha vardır. Burada kullanılabilecek başka bir sözcük de zorlamadır. Tanrı zorunluluktan dolayı vermemizi istemez. Bu nedenle Pavlus bir yükümlülüğümüz olduğunu söylese de bu konuda hassastır. Bunu daha önceki bir ilkede görmüştük. Özünde şunu söylüyor. Baskı altında olmanızı istemiyorum ve eğer bu kardeşler ve biz geldiğimizde buna sahip değilseniz baskı altında olacaksınız. Ve çok mutlu olmayacaksınız ve çok pozitif olmayacaksınız. Mantıklı değil mi? Olumlu bir tutumla bağışta bulunacaksak önceden plan yapmalı ve buna hazırlıklı olmalıyız ve sevinçle verebiliriz. Ve şöyle diyebiliriz. Rab, iman sözüme dayanarak vermemi sağladığın için teşekkür ederim. Sen sağladın, teşekkür ederim. Ve bu bir ibadet deneyimi haline gelir. Pavlus'un bahsettiği de budur. 3 numara, üçüncü bir kılavuz şudur.
Tanrı bizi cömertçe bereketleyebilmek için cömertçe vermemizi ister. Burada Pavlus'un ne hakkında konuştuğu konusunda dikkatli olmalıyız. Şöyle diyor: tutumlu eken kişi de tutumlu biçecektir ve cömertçe eken kişi de cömertçe biçecektir. Ve burada aklımızda tutmamız gereken şey Pavlus'un tüm bağlamda maddi şeylerden bahsetmediğidir. Cömert olduğumuz için Tanrı'nın bizi benzersiz bir şekilde kutsayacağından bahsediyor. Bu ister dul kadının sadakası olsun, ister Makedonyalılar gibi yoksulluktan bağışta bulunmak olsun, isterse de büyük miktarlarda bağışta bulunmak olsun. Tanrı bizi özel yollarla bereketleyecektir. Şimdi bunun maddi ihtiyaçlarımızı da kapsayabileceğini göreceğiz. Ancak Pavlus maddi olarak kutsanmaktan çok daha geniş bir şeyden söz etmektedir ve bunu bu pasajda görüyorsunuz. Yani ilke 3 bu şekilde okunabilir. İlke 4 ise şudur. Tanrı her birimizin neşeyle veren kişiler olmamızı ister. Bu da bir önceki ilke olan olumlu bir şekilde verebilmekle ilgilidir. 2. Korintliler 9:7 şöyle der. Herkes yüreğinde niyet ettiği gibi versin. İsteksizce ya da zorlanmış gibi değil. Çünkü Tanrı sevinçle vereni sever. İlginç bir denge değil mi? Sorumlu olmalıyız. Bir hesap verilebilirlik planımız olmalı. Tanrı'nın vermemize izin verdiği kadar vermeliyiz. Ancak bu sevgi ve sevinç dolu bir kalpten olmalıdır. Bu da bu ilkeleri ciddiye alıp önceden hazırlandığımızda mümkündür. İlke 5 şudur. Cömertçe verdiğimizde Tanrı maddi ihtiyaçlarımızı karşılamayı arzular ve bu kesinlikle burada içseldir. Ama dikkat edin, ihtiyaçlar diyor. 2. Korintliler 9:8. Her zaman her yönden her şeye yeterli ölçüde sahip olarak her iyi işe cömertçe katkıda bulunabilmeniz için Tanrı her nimeti size bol bol sağlayacak güçtedir. Ne diyor? Makedonyalılar hakkında söylediklerinin aynısını söylüyor. Yoksulluktan dolayı bağışta bulunsalar da her iyi işe katılıyorlardı. Gördüğünüz gibi Pavlus zenginlikten bahsetmiyor. Zor durumların ortasında bile cömert olmamızı sağlayan Tanrı'nın lütfundan söz ediyor. Miktarları düşünmüyor. Cömert olmamızı sağlayan lütfunu düşünüyor. 6 numara şudur. Cömert olduğumuzda Tanrı sahip olduğumuz az şeyle bile cömert olmaya devam etmemizi sağlayacaktır. Ve işte bu kılavuz az önce bahsettiğimiz şeyi genişletmektedir. Pavlus şöyle diyor: her durumda cömert olmanız için her bakımdan zenginleştiriliyorsunuz. Cömert olmaktan bahsediyor. Sadece ihtiyaçlarımızın karşılanmasından değil, bu durum içinde cömert olmaktan. İşte bu yüzden lütuf kelimesini kullanıyor. Bunu yapmamızı sağlayan Tanrı'nın lütfudur. 7 numara şudur. Cömertliğiniz bizim aracılığımızla Tanrı'ya şükran nedeni oluyor. 2. Korintliler 9:13. Cömert olduğumuzda açıkça benimsediğiniz Mesih müjdesine uyarak kendileriyle ve herkesle malınızı cömertçe paylaştığınız için Tanrı'yı yüceltiyorlar. Orada Yeruşalim'deki Yahudi imanlıların armağanı aldıklarından bahsediyor. Şöyle diyecekler: teşekkürler Tanrım, Tanrı'yı yüceltecekler.
Açıkça benimsediğiniz Mesih müjdesine uyarak her şeyden önce ama kendileriyle ve herkesle malınızı cömertçe paylaştığınız için, örneğin bir hizmeti yönetirken Tanrı'nın insanlardan gelen armağanlara güvenirsiniz. Ödemeniz gereken maaşlarınız ve karşılamanız gereken ihtiyaçlarınız vardır. Lider olduğunuzda armağanlar gelmeye başladığında ne olur sizce? Bir pastör olduğunuzda ne olur? Minnettar olmaktan ve şöyle demekten bahsediyorsunuz. Tanrım, yaptığımız her şeye inanan insanlar için sana şükürler olsun ve müjdeye inanan ve insanların ihtiyaçlarını karşılamaya inananlar. Bu sadece övgü ve şükranın temelidir ve sonra başka bir ilke ya da kılavuzumuz var. Cömert olduğumuzda diğer Hristiyanlar bize saygı duyacak ve bizi seveceklerdir. Pavlus şöyle der: Tanrı'nın size bağışladığı olağanüstü lütuftan dolayı sizler için dua ediyor, sizi özlüyorlar. Bu bir kayırma değildir. Bu İsa Mesih'in bedeni içinde ilişkileriniz olduğunda olan şeyin bir parçasıdır. Başka teşvik araçları olduğunda ne olur? Bağ kurarsınız, minnettar olursunuz. İnsanları benzersiz bir şekilde sevmeye başlarsınız. Çünkü onlar sizin hayatınızı inşa etmektedir. Siz de onların yaşamına katkıda bulunuyorsunuz. Yani söylediği şey bunun bir yönünün de cömertlik olduğudur. Ve insanlar cömert olduğunda bu ilişkileri etkileyecektir. Bu duayla bağlantılıdır ve böylece 9.14'te şunu okuruz. Ve senin için dua ederken, yani bu kişiler hediyeleri alırlar, Tanrı'nın üzerindeki üstün lütfundan dolayı size derin bir sevgi besleyecekler. Yani bu heyecan verici bir kılavuzdur ve İsa Mesih'in bedeninde bu çok doğaldır. Ancak belki de en önemli olan son ilke şudur. Cömert olmak için birincil motive edici faktör Tanrı'nın bize karşı cömertliği olmalıdır. Ve Pavlus bu bölümü şöyle bitirir. Tarifsiz armağanı için Tanrı'ya şükürler olsun. O bizi sevdiği için biz de onu ve başkalarını seviyoruz. Ve bu bağışlarımızda bize rehberlik edecek çok güçlü bir kılavuzdur. Şimdi soru şu. Bu 9 ilke ışığında kutsal kitaptaki bu ilkelerden bazıları günümüzde Hristiyan liderler tarafından nasıl yanlış yorumlanıyor ve hatta istismar ediliyor? Bilirsiniz, ne zaman olumlu bir kılavuzunuz olsa kötüye kullanılabilir. Ne zaman olumlu bir ilkeniz olsa kötüye kullanılabilir. Ve bu ilkeler de kötüye kullanıldı ve bu çok talihsiz bir durumdu. Örneğin şöyle diyenler var. Sen bir inanç sözü verdin ama eski ahitteki yemin sözcüğünü kullanırlar ve şöyle derler. Bir yemin ettiniz ve eğer sözünüzü yerine getirmezseniz Tanrı sizi terbiye edecektir. Tanrı sizi yargılayacak. Bu çok zalimce çünkü İncil'in öğrettiği bu değildir. Demek istediğim, Tanrı'nın isteğini ihlal etsek ve bunu itiraf etsek bile Tanrı bunu bize karşı kullanmayacaktır. Bizi affedecektir. İşte bu da bir manipülasyon noktasıdır. Ve bence bu günümüzde Tanrı sözünü ihlal ettiklerinin farkında olan bazı kişiler tarafından kullanılmaktadır. Onlar sadece insanları manipüle ediyorlar. Ve bu bir trajedidir. Tanrı sizi zengin etmek ister. Bu pasaj bunu öğretmez. Söyledikleri yerde siz kralın çocuğusunuz ve Tanrı kralın çocuğu gibi yaşamanızı istiyor.
En büyük ev, en büyük araba ve her şey. Kutsal kitap bunu öğretmez. Bu Tanrı sözünün ihlalidir. Tanrı'nın iradesinin ihlalidir ve kesinlikle bu kılavuz ilkelerden kaynaklanmamaktadır. Bu kılavuz ilkelerin ihlalidir, manipülasyon içerir ve muhtemelen hepimiz bunu görmüşsünüzdür ve bu talihsiz bir durumdur. Ancak gerçek şu ki bu kılavuz ilkelerin ihlal edilmiş olması bunların doğru olmadığı anlamına gelmez. Ve bu kılavuz ilkeleri dinlememiz gerekir ve bu ilkeleri kutsal kitaba uygun bir şekilde öğretmemiz gerekir. İşte ilke şudur. Tanrı'nın isteğine uygun yaşamak için maddi kaynaklarımızı kullanmalı ve paylaşma konusunda kutsal kitaba dayalı ilkeleri izlemeliyiz. Az önce 2. Korintler'den gelen 9 tanesine baktık.